Eşinize nasıl hitap ediyorsunuz? Böyle özel bir hitap şekliniz var mı?
Gençken hatun diyordum, şimdi hanım diyorum.
Ya işte canım diyorum, çiçeğim diyorum, aşkım diyorum. Bu şekilde devam edip gidiyor yani.
O bana ruh öküzüm diyor. <laughs> Ben ona meleğim diyorum.
Öyle mi diyorsun?
Öküzüm diyorum. Diyorum, herkesin önünde söylüyorum bunu.
Aşkım.
Bu kadar mı?
Evet, aşkım.
Yalan söyleme ama.
Hayır.
Gerçekleri söyle gerçekten. Aşkım diyor musun? Arada bir der, evet.
Ne diyor? Gerçeği ne?
Gerçeğe çok sinirlen zaman Hasan Bey ne oluyor böyle?
Halit Hoş diyorum. İsmi Halit, Halit Hoş diyorum.
Halitoş.
<laughs>
Öküz. Yani öküz sonuçta, yani öküz. Odun.
Valla ben ismi Sultan'dır eşimin. Sultı diyorum, balım diyorum, çiçeğim, böceğim diyorum. Kafama göre takılıyor.
Bizim dilimizde seni seviyorum, waa ku jeclahay demek. O yüzden waa ku jeclahay, her habeen waa ku jeclahay.
Yani ne diyorum? Genelde gülüm derim. Ya da <laughs> ne derim? Ama ya abi sen beni geç. O ne diyor bana, bir onu söyler misin?
Evet, sen ne diyorsun?
Aşkım.
Yok yok, yalan söylüyor. Bana kirloş diyor ya. <laughs> Telefona insan kirloş diye kaydeder mi ya?
Eşinize nasıl hitap edersiniz?
Eşime hitap etmiyorum abi. <laughs> Yaldı mı cevabı?